Beceriyorsun.
Bir de Gökhan, Gökhan bir de e, yüzün, e, gülüşlerin karşı tarafa güzel enerji e, geçiriyor.
Aa, benim. Veriyor değil mi?
Tabii de güven, güven, güven veren bir yüzün var.
Bak, en önemlisi de bu işte. Teşekkür ederim.
Öyle değil.
Ya bunu duymak en güzel şey şu anda.
Gerçekten. Gerçekten.
Arkadaşlar Level and Travel'dan bir kez daha merhaba. Bugün neredeyiz? Seferihisar'a geldik. Evet, Seferihisar önce Sığacık'a uğradık ama Sığacık serüvenini daha öncesinden bilen arkadaşlarım Mehmet amcayı tanıyacaktır. Pazarcı Mehmet amcamız var. Bir ona uğrayacağız. Çok özleştik. Bir uğrayayım, ne yapıyor, neler yapıyor. Muhtemelen görünce şok geçirecek beni. O anları sizlerle paylaşmak istiyorum. İsterseniz ser verip sır vermeyelim ve Sığacık'a bir an önce giriş yapalım ve başlayalım arkadaşlar. Ama öncesinde ne diyoruz? Level and Travel'ı takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı asla unutmuyoruz. Yorumlarınızı tek tek okuyorum ve cevaplıyorum ve sizi tabii ki çok seviyorum. Hadi gidiyoruz arkadaşlar.
Şimdi bir önceki bölümden Mehmet amcayı hatırlayanlar olabilir arkadaşlar. Buradaki yerel bir pazarda biliyorsunuz, kale içindeki pazarda tezgahı var. Bakalım orada mı? Bir sürpriz yapmak istiyorum. <laughs> Mehmet amca orada, gördüm. Mehmet amca. <laughs>
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
İşte şükür kavuşturan abi. <laughs>
Vallahu Ekber.
Ne haber abi?
Benim programcım bu.
<laughs>
Beni Türkiye...
Emin dedin hani gelecek bekliyorum.
Ne?
Merhaba.
Merhaba. Emin dedin ya bekliyorum dedin.
Nasılsınız? Evet.
O arkadaş mı bu?
Ben neredeydim? Evet.
Gelecek dedin.
<laughs> Vallahi.
Arkamda şanım var be.
Ne haber abi?
Amma gezdim be. Çok kısa gezdim.
Ne gezdim be, ne gezdim be.
Vallahi çok kaldırdım be.
<laughs> Allah. Özlemişim.
Fazla içme, kafayı çekersin.
Özlemişim yalnız.
Mehmet abi özenmez mi
Vallahi ben de seni
Bu ne?
ya?
dedim, bekleyelim dedim sana. Bu dağ çileği şifalıdır.
Oo, bak bir şey söyleyeyim mi? Bu enfes bir şey. Ben bunu çok severim.
Ayırın bir sana.
Mükemmel. Ne yapıyorsun, iyisin?
Ondan sonra bu da dağda kurulmuş.
Ayda.
Aynen doğaldır.
<laughs>
Tamamen küt gidebilirsin. <laughs>
Daha enerji harcamadan ekstra enerji sarf ettim şu anda. Yükledin sen bana.
Bu da yaban mersini.
Vallahi.
Cebine at, atmayasın öyle.
Mehmet amca çok kabuğuyla.
Böyle anlatacağım onu. Atarım ben. Ya Gökmen özlettirdin kendini be.
Ceviz geliyor, ceviz.
Vallahi özlettirdin kendini ya. Maşallah.
Vallahi ben de özledim ya.
Ama seni sevse vallahi çok hoşuma gitti.
Gel gel gel.
Gel bakayım.
Şu anda <laughs> enerji patlaması yaşıyorum. Memnun oldum.
Ben, ben de memnun oldum.
Gökhan, Gökmen, Gökban. Ne diyeyim lan?
Ne dersen de abi. Gö- gökle başlayan ne olursa kabulüm.
Evet.
<laughs>
Baba biliyorum. Gelecektin, geç kaldın.
Aynen.
on birde gelecektin, geç kaldın.
Ay, dün nerede, nerelerdeydim, nerelerde. Nerelerde sürtüyordum diyorum.
Dün bekledim ben seni ya.
Ya çok gelmek istedim ama geç, çok geç bitti.
Hı hı.
Vallahi buraya da maksimum yarım saat falan uyumuşumdur. O, o kadar.
Of. Gel bu akşam ben de yat, sabah gidersin.
Aynen.
Tamam mı?
Yo, yarın devam.
Ya hiç dinlemiyor musun sen kardeşim?
<laughs>
Allah'ım yarabbim.
Sen şu an çekiyor musun? Ne?
Tabii şu an, tabii.
Canlı.
Evet evet.
Sen nerede yayınlıyorsun bunu? YouTube'da mı?
Benim YouTube.
He.
YouTube kanalı Level and Travel. Mehmet amca biliyor. Yolluyorum. Hatta Mehmet amcayla olan hikayemiz de çok sevildi. Tabii canım, çok izlendi o.
Evet.
Yani mutlaka böyle denk gelir diye düşündüm ama sen çok sık da çıkmıyorsun herhalde. Belli pazar günleri geliyorum bir tek, değil mi?
Hı hı. Sonra da buraya pazar günleri geliyorum. Vaktim var mı?
E, bayağı sevindim.
Çay alıp geleceğim ben. Şöyle geç karşıya.
Hadi bir çayını içeyim ya.
Burada sehpa var.
Bu arada bir şey diyeceğim. Kanalda da yayınlanacak ha.
Tamam.
Şimdi bir anlaşma yaptım ben.
Hangi kanalda?
Bu uydu kanalı T V iki yüz altmış dört Sakarya kanalı. Şeyden var, uyduda var. Uyduda bulunabiliyor.
Tamam geç geliyorum.
iki yüz altmış dört.
Aynen, T V iki yüz altmış dört.
Vallahi siz de bir merhaba deyin ya, aynen. İsim neydi sizin?
Merhaba, Ömür benim ismim.
Ömür Bey. Siz neler yapıyorsunuz?
Memnun oldum Gökhan Bey.
Şöyle bir kısaca anlatın bize.
Vallahi ben e, Sığacık'ta yaşıyorum.
Evet.
E, gayrimenkul işiyle uğraşıyorum.
Hı hı.
Pazar günleri işte Mehmet abinin yanına geliyorum.
Destek.
Yardım yardım etmek için destek. Aynen öyle.
Çok güzel. Nasıl piyasa nasıl peki? Gayrimenkulde piyasa nasıl?
Piyasa piyasada şu anda e, biraz var gibi kımıldama.
Hı hı.
Ama çok da e, tadı yok. E, faizler yüksek olduğu için insanlar yatırıma e, yönelmiyor.
Değil mi? Evet, evet maalesef. Ne yazık ki. Ya genel bir sorun aslında, sadece gayrimenkul içinde değil de yani her an artık hani eskiden taksit sayısı fazlaydı. Gittiğiniz yerlerde senet yapılırdı.
Aynen.
Şimdi o da yapılmıyor. Çünkü iki ay sonrasının ne olacağını bilemiyorsun.
Yok, aynen. Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Çok güzel. Yani valla Mehmet amcayla <laughs> tezgahta olmak efsane gibi bir şeydir. Bak gelir gelmez gördünüz ya, sıkıştırdı ağzıma.
Kesinlikle ben ben var ya onun muhabbeti için geliyorum buraya.
Değil mi?
Herhangi bir şey için bak sabah sabah soğukta buradayım bak.
Evet.
Herhangi bir beklentim yok mu?
<laughs> Bugün serin bir de.
Bugün soğuk.
Bugün vallahi bilmiyorum, belki de en serin gündür ha İzmir'in.
Aynen öyle. Bugün en serin gün.
Değil mi?
Soğuk gün diyelim, serin demeyelim.
Soğuk yani.
Serin yaza, yaza ama serin.
Aynen.
Soğuk.
Soğuk. Yani soğuk. Bugün kışın geldiğini, <laughs> kışın geldiğini anladım ben de.
Baksana halimize. Bir de boğaz burası ya.
Evet. Mehmet amca bu sefer yalnız çeşit arttırmış ya.
Göster. Ben hemen söyleyeyim. E, bu yaban mersini, bu kumkuat, bu dağ çileği.
Evet. Evet.
E, aynı şekilde yaban mersini. İşte bu e, kedene, Sivas İç Anadolu bölgesine e, mahsus.
Ha bunu bil. Bundan ne yedim ben?
Yağımız var. E, incirimiz var.
İncir efsane bu arada.
Efsane. Kekiğimiz var. Dağ kekiğimiz var.
Şu ne çiçeğiydi?
Bu e, neydi bunun ismi ya? Hep ismini unutuyorum bunun ben ya.
Bu şey hani yağlanıyor falan da balın içine de yani böyle ha, zeytinyağı ama bayağı faydalı bir şey bu.
Ne, ne narı da bu ya? Ha ha yok yok zeytinyağı içine. Çok. Mideye ülsere çok faydası varmış.
Aynen bir şey çiçeğiydi. Ben de unuttum bu. Çok geziyorum ben de hani bundan çok gördüm de. Vallahi şu an aklımdan uçtu benim de ya.
Vallahi benim düştü ya. Mehmet abi bunun ismi neydi?
Dört yüz abla dalda kurutma.
Bunun ismi neydi?
Bardacık.
Defne yaprağı, defne yaprağı.
Ha Defne. Mehmet amca bu neydi be?
Bu neydi be?
Bu güdünatları.
Ha?
Akordiyatları ya.
Midedeki bütün gastritler, altritler her şeyi alır.
Ya sen yaşa ya. Ya dilimin ucunda kudretler hocam.
Bak. A, B, C, D, V, yumuşak G hepsi var kardeşim.
Ondan da yersen var ya bak koşarak giderim ben buradan Seferihisar'a.
Gel otur gel.
<laughs> Vallahi şöyle bir yerde oturayım.
Otur otur.
Biz bir çay içelim Mehmet amcamızla. Bak Mehmet amcam vallahi helal olsun be.
Allah Allah. Bak şeyin yanında portakal gider ha. Çayın yanında.
Portakal.
Bugün mandalı pastane.
Mandalina Festivali diye. <laughs>
<laughs> Yavaş. Oradan bir sehpa vardı ya. Ha, otur hadi.
Ben şöyle oturuyorum.
Öbürünü
Ay mandalina, portakal.
Öbür günü şey aldım. Öbür günü aldım.
Hepsi turuncu. Oo abim ya bak bir önceki serüven abimi hatırlıyorum ben. Karadenizli abim ya. Abi ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, nasıl gidiyor?
İyi gidiyorsun.
Vallahi seni görmek güzel.
Şey şeker alıyor muyuz?
Şeker bir tane alayım ya.
Tamam.
Sen nerede yaşıyorsun? İstanbul'da mı?
Vallahi bir ayağım İstanbul'da, bir ayağım İzmir'de. Şu an İzmir yerleşik ama e, İzmir Göztepe.
Hmm, nerede İzmir? O güzel yer.
Aynen güzel yıldayım.
İyi, o kafelerin olduğu yer mi? Köprünün olduğu.
Evet evet o tarafta, o bölgede. Bir ara Bayraklı'daydım.
Yok ya orada değil ya. Her tarafta bu. Hakikaten.
Yani evet. <laughs>
Olabilir.
Özettim be.
Vallahi.
Kendini özettim be.
<laughs>
Bir daha gündür.
Vallahi. Ya ne zamandır bak.
Ben dedim ki cumartesi gelirdim, akşam otururdum yeriz, içeri sohbet ederiz dedim ama.
Yeminle bak gel, o kadar çok istedim ki ama işte edit de yapıyorum ya bir yandan. Yetiştirme.
Yalnız mısın sen?
Genelde yalnızım. Genelde yalnız geziyorum. Yanıma birilerini alıyorum. Bazen bir kameraman arkadaşım falan oluyor.
Hı hı.
Böyle çok ekstrem yerlerde.
Tabii yalnız kamera çekemezsin ki.
Tabii ama işte bu işte daha çok hani hani hareket edebilmek için hani kendine göre hareket ediyorsun ya.
Hı hı.
Hemen kafama esiyor. Pat, ben bir bakmışım şeydeyim, Van'dayım falan abi.
Evet.
Yani böyle ya da bir davet geliyor.
Tek işin bu YouTuber'luk mu?
YouTube ve şey sosyal medya uzmanlığı yapıyorum.
Tek işin her iki işin.
O özel bir şirkette. O evet aynen.
Ha, iyi.
Hani bu anlamda en azından ikisini de yürütebiliyorum. Ama tabii dileğim ileriki zamanlarda kendi kanalımın yani ismiyle bir sosyal medya şeyi kurmak.
İnşallah. Kurmak.
Şeylerde kaydedilmeye çalış. Normal kanallarda nasıl?
Kanallarla şimdi görüşme yapıyorum. En son
Mehmet abi o kadar çok YouTuber var ki akıllara zarar.
inanılmaz.
O kadar çok YouTuber var ki
Ne var?
Evet.
hangi kanal kimi de değerlendirecek?
Tabii tabii tabii.
Çok YouTuber var.
Benim şöyle dikkatlerini çektikleri tek şey şu. Tek farkım. Ben biraz daha böyle sunum gibi yapıyorum.
Tabii.
Hani böyle daha böyle televizyon programına uy yani şeylerine uyuyor tarzına, konseptine.
He. Konseptine.
Bir de biraz daha herhalde diksiyondan biraz kurumsal geçmişim de var.
Tabii tabii diksiyon güzel.
<laughs> Aynen.
Beceriyorsun.
Bir de Gökhan, Gökhan bir de yüzün, e, gülüşlerin karşı tarafa güzel enerji e, geçiriyor.
Aa, benim. Veriyor değil mi?
Tabii de güven, güven, güven veren bir yüzün var.
Bak, en önemlisi de bu işte. Teşekkür ederim.
Öyle değil.
Ya bunu duymak en güzel şey şu anda.
Gerçekten.
Beni,
<laughs>
Gerçekten öyle.
beni, beni keşfetti o.
Ya o Ya Mehmet
İçimi, dışımı kabul ettirdi.
Kesinlikle.
amca. Ben keşfettim seni.
Sonradan ben seni keşfettim.
Sen, sen bu, sen, sen bu adamı meşhur etsene ya. Gökhan sen bu adamı meşhur et ya.
Ya valla.
<laughs> Bunun meşhur, meşhur olma ihtiyacı var
Et beni ya, meşhur et.
Ya çok izlendi Mehmet amca.
bunun.
Valla.
Demin dedin ya, evet.
Gerçekten. Belki bu video patlayacak, onu da bilmiyoruz. Bakacağız. Bir şeyler yapmamız lazım.
Şimdi sevmediğim Gökmen.
<laughs> Gökhan.
Kan. Süt beziyle, süt eliyle, her şeyle beslerim seni Gökmen.
Valla.
Ne geldi?
Yani harbiden Mehmet amca gelir gelmez. O ne abi?
Kan yapıcı mürdümeriye. Oh! Aynı zamanda kemikleri güçlendirir.
<laughs> Allah.
Oh! Yarasın tosunuma karpuz kabuğu.
Çekirdeklere bak, dikkat et ha.
Çekirdekleriyle. Başarılı.
Evet evet.
Mehmet amca hep şifalı şeyler satıyor ya.
Abi teşekkür ederim.
Mehmet amca harika.
Ne ya?
Bomba.
üç yüz elli. Bu soğuk.
Daha yeni yeni hareketleniyordur zaten orası.
İncir ne kadar?
Evet aynen saat on iki.
İncir, incir dört yüz.
Çok İzmir dışından çok gelen var, gelenler var. Özellikle Bursa'dan çok gelen var.
Öyle mi?
Kıbrıs'tan gelen var bu arada.
Ciddi misiniz?
Müşterilerimiz geldi. Vallahi Kıbrıs birkaç Kıbrıs'tan büyük bir kafile geldi.
Aa, Kıbrıs'tan gelenler var. Çok iyi ya. Ha şey e, gördüm. Bu otobüslerle gelen değil mi tur? Süper ya. Vallahi az şey diyorlardı, lokma e, çıkma <laughs> lokma bekliyorlardı da lokma hazır değildi.
Ha,
<laughs> Yemeden gideceğiz diyorlardı, ondanmış demek ki. <laughs> Hay Allah, biz tabii burada olunca.
geldiler, al, al, alışveriş yaptılar biraz bizden.
E, tabii şive belli ediyor.
Evet tabii.
Dedik neresi?
Kıbrıs.
Kıbrıs dediler.
Boşluğa at.
Anladım ben de sorayım dedim. Kıbrıs.
Boşluğa at, elini ısırma.
Bizim bak müşteriyle bizim ilişkilerimizi çeksene ya.
Mehmet amca.
Bak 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 kenardan kenardan boşluktan.
<laughs>
Elimi koparttım be.
Abi sen buraya bir de Tarkan'ın o kuş sütüyle besledim seni. <laughs>
Suyla beslerim seni.
Bana bak. Sen bu sen bunu aldın kenarına, koltuğunun altına. Habire oradan erikti, incirdi, doldurdun adamın ağzını.
E hani bizim?
Ha, onu da at, onu da at. Aç aç aç.
Mersin'e, yaban mersini.
Oh.
Biri yer, biri bakar.
Doymuyor.
Olmaz.
Kıyamet ondan kopar.
<laughs> Vay arkadaş ya.
Gel buraya. Yenge sana verdim mi? Dur vereyim bari.
Abi hakkını helal et. Bu doydu burada.
Gel gel gel.
<laughs>
Eyvah, tanesi beşte gitti benim zarar.
Ya.
Helal.
Ay teşekkür ederim.
Vallahi
Sağ ol. Hayırlı müşteriler.
Teşekkür ederiz.
Mehmet amca döktürdü yine ya.
Doğaldır. Vallahi çok samimisin. Gerçekten.
<laughs>
Dedim.
Yani biz Sakarya'dan geldik buraya.
Tamam. Abi.
İnanın gel.
Ta Sakarya'dan mı geldin?
Tabii Karasu'dan, Karasu ilçesinden.
Öyle mi?
İyi ki geldin. Bak burada daha çilek çok
Allah razı olsun.
Hmm.
şifalıdır. Evet. Ah!
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Benim ısırdı bak.
Benim içeriklerim Sakarya T V iki yüz altmış dört var ya.
Evet.
Yakın zamanda orada yayınlanacak.
Hadi inşallah.
Aynen.
Aa,
Evet.
Haberin olsun. Yani
tamam.
Bu müjdeyi de size vereyim.
boşa boşa reklam yapmıyorsun ya.
Bu kadar bu kadar yedirdi. Bu incir oldu.
Allah! Abi.
Evet.
Ben bir yarım kilo incir istiyorum.
Evet istiyoruz.
Vallahi incir
Vallahi Mehmet amcayı görebilirsiniz yani oralarda.
Bana bak, unutmayın ha. Söyle yerini de şey yapsın, seyretsin.
Ee, Sakarya Karasu'dayız biz.
Tamam.
Tamam.
Tamam mı?
Buradan, buradan söyle.
Yolunuz düşerse de beklerim.
Süper.
Karasu'da esnafız.
Şunun tadına bir tane bakabilir miyim?
Öyle mi?
Adapazarı'nda esnaf. Hızırtepe Mahallesi var.
Bu yaban mersini.
Yorgancılı.
Bir şey söyleyeceğim.
Yorgancılık yapıyor.
Mevlüt tanıyor musunuz?
Mevlüt?
Pazarcı. Şarkı türkü söylüyor.
He, kumaş pazarı.
Ben
Kuma
O
evet ben düz
evet.
salı pazarı Arifiye.
e, Düzce'de biz onunla bir video çektik.
Bildim bildim ha. Evet.
Ya inanılmaz koptuk yani, öyle söyleyeyim.
Ama güzel o.
Video da koptu. Mevlüt'e o zaman selam olsun. O Sakarya pazarına da gidiyor. İstanbul'a da gidiyor.
Evet.
Onun yanına mutlaka ben bir gün hocam Sakarya'ya doğuracağım.
Sakarya Çarşamba Pazarı'nda
Sakarya'ya uğradığında Karasu'ya gelin, misafirim olun.
Hı hı. Tamam.
Esnafım ben.
Vay süper ya.
sanayide.
Uğrayın bana, esnaf.
<laughs> İsim ne abi?
Sanayi.
Tuncay.
Gökhan abi.
Ben de memnun oldum.
Tuncay Bey,
Memnun oldum. Dur ben.
Ee, araba tamircisiyim ben.
pro programcıydı,
Sanayide.
Süper.
programcıdır. On numara bir insandır.
Abi kamera sana emanet.
Bak sırf beni görmeye geldi bak.
Kamera sana emanet.
Ben geliyorum. <laughs>
Evet. İyi, malzeme ne yapacağım?
Bir de
Evet.
Şöyle yapalım.
Gökmen'in programına hayranım hayran.
nasıl yapalım?
Herkes gelsin bu programa.
Tamam.
Vallahi pişman olmazsınız.
Ee, benim kalemim var mı ama e, ulaşabileceğim bir numara var mı benim sana?
Mehmet. Kalem var orada.
Ya da nasıl ulaşırım orada
Ee,
Kartı var.
sen? Ben kaydederim, söyle istersen.
e, Fes kartımda yok da. Karasu'da Dilberoğlu otofren diye.
Abi. Abi.
Fes Dilberoğlu.
Dilberoğlu. Dilberoğlu.
Bu çocuk var ya.
Evet.
Altın değil, platin.
Altın değil, platin. Elmasa geçti.
Yok, elmas.
Yok. Platin daha pahalı değil mi?
Daha işlen işlenmemiş bu.
Platin daha pahalı değil mi?
İşlenmemiş. Orijinal her zaman daha iyi değil mi?
Evet ya.
İşte, istek at
Harika. Bak bugün konsere
Mevlüt içeri
bana.
gelmiş.
kutluyor ama e, salı Arifiye
Sırf beni görmek için direkt buraya geldi vallahi.
Allah razı olsun.
pazarında, kumaş pazarında.
Mevlüt'le inanılmaz biz koptuk ya, öyle söyleyeyim.
Evet efendim, doğal bardacık inciri.
Tamam, ben oradan bulurum ya sizi.
Ee, şeyde Dilberoğlu olarak girersen Facebook'a şu anda
Herkes alsın. Bu da kavurga.
Tamam.
Kesinlikle şifalı.
bulabilirsin. Karasu Dilberoğlu, evet.
Tamam.
Ne karış neyi var yani?
Kendirle buğday var içinde.
Frenci yazar.
Evet, sazda kavuruyorum ben onu.
Karosta Frenci diye yaz, direkt çıkabilirim.
Baksana size bir teklifim var. Biraz çay söyleyeyim şöyle geçin.
Aynen çıktı çıktı. Tamam.
Alayım geleyim vallahi.
Bizim araba var. Görseli orası.
Süper. Vallahi en güzel yanı da bu zaten. <laughs> Sonra diyor Mehmet amca nerelerdesin? Uğraya, uğramıyorsun ne zaman? Nasıl uğrayayım görmüyor musun?
Ama demek ki nasıl uğrayacak?
Karasu da güzel, bekleriz.
Bak her yerde davet ediliyor.
Evet.
Evet. Sevilen bir arkadaş.
Sahil, deniz, e, yaz sezonluk güzel.
Abi.
Bir haftada adam Türkiye'de gezmediği yer yok.
Yani şimdi şöyle <laughs>
Evet. Ama elektrik var abi, enerji var.
ya daha
Ya.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
devlet bunu keşfetmedi. Bir keşif
Allah'a
Teşekkürler, sağ olun.
yapsa.
Görüşürüz.
emanet olun.
İyi gezmeler size.
Memnun oldum.
Ömer şuna baksana, yarım kilo geldim, ağır olsun. Ağır olsun.
Öyle bir tane yarım mı yapıyorsun?
Evet, geçti.
He?
elli gram fazla.
Kaç?
elli gram fazla.
Tamam.
Oh.
E bir yarım daha yapalım öyle.
Evet, yapalım. Onu bana ver abi. Tamam.
Abi Sakarya'ya geldiğinde mutlaka haberleşeceğiz.
Gidiyor, her yere gidiyor vallahi.
Evet. Şöyle bu ekip de olabilir.
Vallahi
Diğer tezgah mı senin abi?
Ee, Hızırtepe Mahallesi'nde Sigorta Camisi var.
mükemmel olur. Evet. Hı hı.
Sigorta Camisi'nin hemen üstünde e, yorgan,
beş yüz doksan gram geldi.
Kendisi de esnaf.
tamam esnaf
Mefruşat işi yapıyor.
E, süper.
Evet.
Çok güzel ya.
Bekleriz inşallah.
Vallahi hayırlı işler olsun.
Allah razı olsun.
Çok memnun oldum. Mutlaka haberleşeceğiz abim.
Biz de memnun. Ziyaret ederseniz memnun oluruz. Yok. Allah razı olsun.
Eline sağlık. Muhabbetin yeter oldu ya.
Çok, çok teşekkür
Vallahi aynen öyle işte. Olay bu.
Bekleriz, bekleriz.
Bekleriz zaten Adapazarı'na.
Hangi saatte, hangi günde bildir.
Bereket versin. Bereketli.
Ya,
Bildir kardeşime.
Tabii tabii.
gör.
O öncesinde ben irtibatı kururum.
Tamam. Benim, e, benim çevremde e, Temel Dursun skeçi yapan Temel var ya, benim aile dostumdur.
Şaka yapıyorsun. Ciddi misiniz?
Evet.
Çok sene beraber çalıştılar. kırk kırk sene, kırk senelik, kırk beş senelik dost.
Bak görüyorsun değil mi abi işte.
Nerede
O Temel
Bak.
nereye?
dediğimiz var ya.
Bu işte benim olay bu.
Skeç, skeçteki temel, temel aile dostu.
<laughs> Temel fıkrasını larıyla skeç yapan adam.
Evet. Evet.
Allah Temel muhabbeti yapıyor ya şeyde, skeçlerde.
Evet.
O onun şeyi.
Evet, evet. Süper.
Seçebilirim ben size.
Ben bir tane mandalina alayım mı?
Gel.
Şu Temel'i mesela YouTube'dan bakabiliriz ona.
Nereden nereye?
Şu.
Aa, evet.
Değil mi?
Süper. Abi iyi. O zaman var ya orada biz iyi bir şey çıkar ha.
Şu temelimiz yani. Bakalım şurada.
Çıkar tabii, niye çıkmasın?
Vallahi.
Bir dizide de rolde almış.
Yok yok, Simay'ı tamam görünce zaten.
Tamam, o o.
Sağlıcakla kalın.
Süper.
Görüşmek üzere.
Güle güle.
Memnun oldum. Haberleşeceğiz.
Ben seni unutmak için sevmedim.
Hepimiz esnafız. Ben de servisçiyim. Karışmak istemez. Ben de öğrenci personel taşımacılığı işi yapıyorum.
Nasıl biliyor?
Öyle mi?
Evet.
E, süper, o da güzel.
Bu benim abimdir, o amcam.
<laughs>
Buraya düşecek her zaman beklerim.
O yorgancı mefruşat
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sonra dolaşıp gelin
şeyi
Ne güzel ya.
ya.
esnafı, bu frenci esnafı, ben
Çay içeriz burada.
İnşallah.
servisçi esnafı.
İnşallah. Selametle kalın.
Adapazarı'na düştüğümde mutlaka görüşelim.
İyi alakanızdan dolayı çok teşekkür ederim.
Tamam. Mutlaka arayacağım.
Çok sıcaksınız ya.
Abi.
Vallahi.
<laughs> Görüşürüz. Sağ olun.
Zaten ondan biz bunlar bak.
<laughs>
Ta oradan geldi. Nereden geldi biliyor musun?
Bunları yayınlayacaksın değil mi?
Ta Adana'dan geldi.
Aynen. Takip edin. Kartımı verdim zaten.
Tamam.
<laughs> <laughs>
Yani. Geliyorum. Sağ ol.
Ya işte ya.
Ben böyle sanırım. Hep sohbet ediyorum. Ondan sonra alışveriş yapıyorum.
Abi sen burada bir şey söyleyeyim mi?
Kendi arada karma gidiyorum.
Benden çok çevresi vardır Mehmet amcanın.
Var.
Oho.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Sen buraya gelen giden hatta Türkiye'nin her yerinden adam gelir buraya.
Yok. Yok.
Geliyor geliyor. Aynen.
Ben burada hatun bulabiliyorum kendime.
Mehmet abi çok pozitif bir adam.
Evet.
Çok rahat.
Evet. Ya bak pazarda başka yok ya, ben daha doğrusu burayı bırak.
Yok.
Hani genel olarak gidiyorum ya, yok.
Yok. Bulamazsın. Yok bulamazsın.
Dedeciğim.
Ben, ben mesela olamam onun gibi.
Gel sana biraz bir şeyler
Evet.
Yapamam.
vereyim.
O açmış kendini.
Evet. Vallahi Mehmet amcam.
He? Karnın aç mı? Bana bak şurada.
Çok tokum kahvaltı yaptım.
Dinle beni bak. Pike var şurada.
Ne var?
Senin reklamını yapacağız dedim ben.
Ha.
Programcı arkadaşım var dedim. Gidelim bir.
Gidelim.
Hem bir şeyler yiyelim hem programını yap.
Uğrayalım.
Hadi.
Dur bakalım hadi. Tabii tabii çok kalmayız. <laughs> Ya bu Mehmet amca. Abi memnun oldum. Kendine iyi bak.
Gökhan'cığım ben memnun oldum. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Haberleşiriz abi.
Hoşça kal.
Sağ olasın.
Tamam. Sağ ol.
Evet.
Canım benim. Ee, nişanlını almıyor mu yanına?
Ya o çalışıyor.
Ben o, o çekiyor zannediyordum.
Çalışıyor. Yok genelde ben çekiyorum.
Hocayı ne ettin? Hocayı bıraktın mı?
Hangi hoca?
Arabayla gidiyordun ya hocaya. Sorma giderken ha.
O, e, o bırakmadım ya. Onunla çekiyoruz hala hocayla.
Hı. Hı.
Şey, e, profesörü diyor.
Hı hı.
Evet evet. Onunla Hattuşa serisi yayında.
Hı hı.
Şimdi şey geliyor, Kapadokya. Ya buranın insanı ve ya esnafı dahil insanı da hani çok inanılmaz sıcak. Az önce müşteri de söyledi mesela senin.
Hı. Hı hı.
Hani çok sıcaksınız dedi ya. Çünkü neden? Buranın havası çok farklı. Yani bir işte Sakarya'ya da benzemiyor. İşte bir atıyorum Adıyaman'a da benzemiyor.
Aynen aynen.
Bir Adana'ya da.
İzmir merkeze bile benzemiyor.
Evet, İzmir merkeze bile aynen benzemiyor.
Evet. Ben dünyam burada.
Aynen. Bu yani Sığacık'ın çok farklı bir havası var.
Sayısını unuttum. Benimle alışveriş yapmaya geliyor insanlar.
Evet.
Sohbet etmeye inanır mısın?
Tabii tabii gelir. Gelir. Ya çok net gelir.
Vallahi ya.
Az önceki <laughs> ortamı gördünüz yani.
Aynen ya.
<laughs> Gelir. Abi o ortamı görsem ben her gün yanına <laughs> gelirim senin.
Ya sohbet ediyoruz, sonra alışveriş.
Her gün benim abi her gün öyle beslensem ben yapma gözünü seveyim düşünsene.
Haydi. Beslerim ben seni. Giderken stok koyarım ben sana biraz şeyler.
<laughs> Vallahi.
Tamam mı? Ayıp ettin. Hadi hayırlı işler, görüşürüz.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Sen şimdi buradan kaçıyor musun?
Aynen.
Sonra geldin mi bu tarafa yoksa gideceğim mi? Nasıl yapar?
Vallahi e, Mehmet amca
İki, üç, dörde biter.
gelebilirim. Sen burada kaça kadar buradasın?
Altı, yedi kadar buradayım ben.
altı yediye kadar. Haberleşiriz olur mu?
Bak duruma göre.
Duruma göre abi. Seni seviyorum.
Bir dakika gitmeden ben sana malzeme vereyim geleceğim mi?
Heh. İşte belli olmaz.
Çantaya koyayım ben sağlam alalım.
Hayda. <laughs> Öyle çok bir şey verme.
<laughs> Yok yok. Az az.
Yani ne vereceğim?
Biraz incir, biraz yaban mersini, biraz çilek, biraz bir şeyler.
Tamam böyle küçük bir poşete karmaya iki üç tane öyle çok bir şey koyma.
Aynen aynen. Öyle yapacağım.
Hay Allah.
Öyle yapacağım canım.
<laughs> Ben aslında burada da böyle mandalina falan bekledim ama.
Bir şey de götürmek.
<laughs> Mehmet amcam yedirdi yetmedi, bir de bakın böyle bir yolluk hazırladı bana.
Çok verdik sanki de aman.
Hay Allah'ım yarabbim ya. Böyle.
Aynen.
Valla duruma göre bakacağım.
Tamam.
Uğrayabilirsem uğrayacağım.
Tamam.
Çok iyi, iyi oldu.
İyi programlar.
Valla özlemiştim. Sağ olasın.
Ben de ben de.
Mutlaka şey e, haberleşiriz zaten yine.
Vallahi ya ben de öyle. Tamam aşkım.
Tamam.
Tamam. Ben buradayım.
Vallahi süper oldu.
Tamam.
Hayırlı işler olsun diliyorum.
Bak yazı bekliyorum İsmail.
Tamam.
Hadi.
Bir de buradan seslenelim. Sığacık'a geldiklerinde senin yanına uğramadan olmaz.
Evet.
Bu kesinlikle bak Mehmet amca uğrayacaksınız yani.
Kavurgası.
Heh.
Sacda kavuruyorum doğal. Faydaları çok.
Yani organik ve hepsi mesela.
Çedene tohumunun faydalarına bakın. Beni bulun.
Aynen.
Bu kadar.
Aynen bu kadar basit. Gülün, eğlenin.
Doğal.
<laughs>
Aynen. Hadi.
Hadi görüşürüz abi.
Canım benim. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Hadi kendine dikkat et. İyi çalışmalar.
Sağ olun. Eyvallah. Nasıl? Var var.
Olmaz mı ya?
Var.
Olmaz.
Görüşürüz. <laughs> Hadi görüşürüz abi.
Hadi canım. Görüşürüz.
Aslında tam da hani böyle sözün böyle düğümlendiği, hani bittiği dersiniz ya. E gerçekten o nokta. Aslında işte bunları parayla yapamazsınız. Yani satın alamazsınız. Bu çok güzel bir şey. Orada beni daha hani ilk kez gören insanlar hani güven ve hani güler yüzünden bahsetti. Bu da inanılmaz bir olay. Aslında işte bunu başarabiliyorsanız zaten gerçekten doğru yoldasınız demektir. Evet, şimdi bu güzel Sığacık sokaklarından sizi götürüyorum arkadaşlar.